Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi internet kafemizi geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde şimdi 3. bilgisayarımızı alabiliriz artık. Bir tane bilgisayar kasası, bir tane de monitör alacağız arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. O iki tane de müşteri gelmiş. Tamamdır. Çok güzel. Şu müşterileri bir onaylayalım arkadaşlar şöyle hızlıca. Hemen bir tane, iki tane. Oo, muhteşem oldu. Şimdi onların parası geldiği anda arkadaşlar artık tabletimizde yeni bir bilgisayar alacağız ve artık bilgisayarı götürüp oraya dizebiliriz. Böylece 3 tane bilgisayara çıkacak arkadaşlar ve bilgisayar sayımız arttığı için müşterilerden iyi para kazanabileceğiz. Zaten arkadaşlar şöyle hızlıca bakarsak şuradan. Evet, bir tane kasa 450. Bizim bir tane 450'ye kasa alabiliriz, tamamdır. Çok iyi. Zaten akşam oluyor arkadaşlar. Akşam olduğu için de en iyi şekilde yatacağız hemen, sabah tekrar başlarız. Müşteri bu saatten sonra zaten gelmez. Şuna baksanıza, akşam oldu. Kasa 5 dolarımız var. Hiçbir şey alamayız. Monitör de alamayız. İçerideki müşterilerin çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. İçerideki müşteriler çıktıktan sonra en güzel şekilde alabiliriz. Şuna baksanıza. Müşterilerin hiçbiri gelmiyor arkadaşlar buraya. Oo, 323'e monitör alabilir miyiz acaba arkadaşlar? 323'e bir tane monitör alabiliriz aslında çok iyi bir şekilde. Evet, monitöre bakalım şöyle. 357. Ah be, alamıyoruz. Azıcık daha para kazansak alabilirdik ama alamıyoruz arkadaşlar. Şimdi internet kafemizi o zaman hızlı bir şekilde kapatalım arkadaşlar. Zaten bir tane daha müşteri gelmiş. Gördüğünüz gibi bir dakikalık istiyor. Biz internet kafeyi en iyisi kapatalım şöyle. Evet, gidip yatıp uyuyalım. Aynen, en güzel şekilde yatıp uyuyalım arkadaşlar. Sabah tekrardan hemen bilgisayarımızı koyarız. Başlarız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde yatalım. Tamamdır. Hemen sabah olsun arkadaşlar, en güzel şekilde bilgisayar, bir tane monitöre ihtiyacımız var. O yüzden müşterilerden para kazandığımız zaman monitör alıp bilgisayar sayımızı 3'e çıkartabiliriz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde.
Ula oğlum, eğer beni güldürmek istiyorsan beni ölümle tehdit et ha.
Evet, hemen açabiliriz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. Müşteriler gelin bakalım, bilgisayarlar sizi bekliyor. Şimdi bir tane kasa, bir tane monitör alacağız. Evet. Aha, kasayı zaten aldık, doğru. Monitör alacağız arkadaşlar. Kasayı biz burada unuttuk bakın. Çok iyi. Evet. Şimdi şunu bir onaylayalım. Aynen, şuradan onaylayacağız. Bir dakikalık oturması iyi değil arkadaşlar. Biz neden şu masayı buraya ayrı koyduk ki? Oo! Bir dakika. Bizim iki tane mi bilgisayarımız vardı? 3 tane miydi arkadaşlar? 2 tane miydi? Kafam karıştı.
He, yukarı katta ne varmış acaba ya?
Patates kızartması istiyor arkadaşlar. Bizim paramız yok, alamayız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Aşçılar boşa bekliyor. Aşçıların süresi ne kadardı ki ona bir bakalım arkadaşlar.
Aynen 80 dakikaları daha var ama bunların büyük ihtimal parasını ödeyemeyeceğiz.
He, yeni bana bakıp gülmesene. Aa, neden gülüyorsun? Git çekil buradan, ben gideceğim diyorum sana. Çekil diyorum, daha gülüyorsun.
Oo, bu müşteri de kalktı. 420 ikinci bilgisayarı her türlü alırız. Aynen şuradan bir tane bilgisayar. Tamamdır, monitörümüzü aldık. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle hızlı bir şekilde şunu koyabiliriz. İki tane bilgisayarımız hazır. Müşteriler gelip oturabilirsiniz. Alın bakalım. Şimdi şunu onayladığımız anda en güzel şekilde arkadaşlar paralar gelmeye devam etsin.
Ben de öyle işte. Buralarda geziyorum, ne yapayım? Gel buraya, sana anlatıyorum. Nereye gidiyorum? Galatasaray şampiyon oldu mu he?
4 dakikalık müşteri çok iyi arkadaşlar. Şunu bir onaylayalım. Evet, 4 dakika tamamdır. Çok güzel. 4 dakikadan 192 mi geliyordu? Bizim modemi artırmamız da gerekiyor aslında. En güzel şekilde yukarı katta da arkadaşlar zaten bir sürü odamız var. Odalarımız hepsi boş kaldı arkadaşlar. Bayağı bir müşteri burada kaynıyor ama gördüğünüz gibi müşterilere hiç bilgisayar veremiyoruz.
Sen söyle bakalım kimliğinde ne yazıyor? Adını söyle bana, hemen kontrol edeceğim. Hadi bakalım çabuk söyle diyorum, bekliyorum burada.
Ula oğlum, o taktığın maskeler bize işe yaramaz, haberin olsun hadi. Sözler verilir unutulur yeğen.
4 dakikaları bitti mi arkadaşlar? 4, o bu kalktı, tamamdır. Şuna bakalım, bunun daha 2 dakikası var. 260 şimdi. Yeni bir masa alıp sisteme başlasak 3. masamızı her türlü dizeriz. Evet, şuradan şöyle bir tane masa dizeceğiz. Bir tane sandalye dizeceğiz. 50'miz kaldı. Tamamdır, para kalmadı.
Ula oğlum 50 kuruş verdi öyle otur, ben de oynayayım. Ula oğlum 50 kuruş diyorum sana. Kaptırdık.
Biz racon kesmeyiz, mafyada değiliz, haberiniz olsun, herkese söylüyorum.
Sandalye, masa ne zaman aldık? Masa alamadık. Oo, bizim masa alacak paramız yok mu? Aynen, şurada arkadaşlar sandalyemizi koyalım o zaman. Şurayı da bir onaylayalım şöyle. Evet, çok iyi, tamamdır. En güzel şekilde hızlıca hemen arkadaşlar masa parası kazanmamız gerekiyor. Gerçekten yavaş kazanıyoruz ama olsun arkadaşlar. Hızlıca gelişeceğiz. Para kazandıkça artıracağız.
Adam arkanda, adam arkanda, artık bas diyorum sana şunu, hadi bakalım, kalkmıyor mu daha?
Parayla internet kafeyi geliştireceğiz arkadaşlar. Bugün müşteri sayısı sanki az gibi. Şuna baksanıza, burada kalabalık yok. Yukarı katta var. Yukarı kata bir tanecik bilgisayar koysak iyi olabilir aslında.
Burada şansları ben veririm. Madalyayı da ben takarım, raconu biz kesmeyiz.
Bana 50 kuruş verecek var mı acaba?
Müşteri bayağı az arkadaşlar bugün. Şuna baksanıza. Müşterisizlikten az para kazan. Oo, 442'miz ama var. Şuna bir bakalım şöyle arkadaşlar. Şimdi masa alalım. Bir tane masa alalım arkadaşlar. En güzel şekilde şöyle hızlıca şu masayı bir koyalım.
Evet, şuraya bir tane masa koyabiliriz. Şimdi masamızı da buraya koyduğumuza göre artık 2 tane 3 tane parça almamız gerekiyor. Müşteri misiniz? Geçip oturabilirsiniz.
Yok abi, ben geziciyim.
Tamamdır o zaman. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle hızlıca. Oo, oturacak galiba. Aha, oturmuyor. Tamamdır o zaman. O oturursa onaylarız arkadaşlar. Zaten bizim para kazanmamıza da ihtiyaç var. Masayı dizmeye devam ediyoruz. Çok iyi.
Geçmişini unutan geleceğini bulamaz, sakın unutma.
Müşteri yok mu? Oo, 2 dakika tamamdır. Şunu bir onaylayalım arkadaşlar. Aynen. Şuraya bir tane de müşteri otursa hızlı hızlı kazanmamız gerekiyor ama bir türlü kazanamıyoruz. Evet. Çok iyi arkadaşlar. Müşteri içeri girmiyor ki, hep yukarı katta. Bilgisayarların hepsini yukarı kata çıkartmayı düşünüyorum aslında. Şuna baksanıza. Yukarı katı gördünüz mü? Dop dolu arkadaşlar. Müşteri kaynıyor yukarı kat ama hiçbiri de aşağı kata inip bilgisayara oturmuyor.
Bazı insanları kırmak gerekir yeğen. Yeğenim, bazı insanları kırmak gerekir, haberiniz olsun yeğen.
He, bakayım bir etrafta şüpheli bir durum var mı? Yok, tamamdır. Çok güzel, hadi bakalım. Hiçbir şüpheli durum yok. Çok iyi, çok iyi, tamamdır. Çok iyi. He yeğenim, ben anlamam öyle şeylerden ya. Ne diyeyim bilmiyorum ki.
Aklını başına al yeğen, aklını başına al. Sen de aklını başına al yeğenim.
Merak etme Polat abi. Hemen onaylıyorum hızlı bir şekilde. Hemen bilgisayarını onaylıyorum. Hadi bakalım. Oo, yemek istiyorsun ama yemeğimiz yok ki. Kusura bakma. Yemek paramız olmadığı için sana bu yemeği veremeyeceğiz.
Bilmediğiniz yere sakın kapıdan girmeyin.
Tamamdır. Sen öyle diyorsan öyle olsun. Biz de kapıdan girmeyiz. Çok iyi arkadaşlar. Müşterilerden şu para da geliyor. Tamamdır. Oraya bir müşteri daha oturtursak çok iyi. Bakın buradan da 644 oldu. Şimdi güzel bir monitör, her şeyi alabiliriz. Bence ilk önce arkadaşlar şuradan bir tane mouse, bir tane şöyle klavye alalım. Evet, monitöre para yetti mi? Oo, ona da para yetti. Bir tane kasamız kaldı, çok iyi. Tamamdır. Şimdi şu Polat kalktıktan sonra ondan da para gelirse arkadaşlar çok iyi olacak. Evet, ondan ne kadar gelecek de az bir para gelir ama kasa almaya yetmez. Yeni müşterileri beklemek zorundayız. Akşam oldu, yatmıyoruz. Oo, tamamdır, çok iyi.
İki kişinin bildiği sır değildir, sakın unutmayın.
Tamamdır. Kesinlikle unutmayacağız. Evet, iki tane müşteri yeri var arkadaşlar. Bir tane de şunları dizelim. Akşam oldu, gidip bir yatalım. Aynen, çok iyi. Tamamdır, şöyle hızlı bir şekilde kapatalım arkadaşlar, gidip yatabiliriz.
Abicim sen bana şimdi bir para versen ben sana onu yarın öderim. Ula oğlum sen bize para ver, 50 kuruş ver diyorum sana. Abicim bende yok ki, ben senden borç istiyorum zaten.
114 dolarla günü kapatıyoruz arkadaşlar. Yarın tekrardan hemen hızlı bir şekilde internet kafemizi yükseltmeye başlayabiliriz. Tamamdır. Müşterileri içeriye doldurduğumuz anda çok iyi olacak. Evet. En güzel şekilde arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde hemen açalım.
Oo, müşteriler sabah olunca bayağı bir çoğalıyor. Şuna baksanıza. Çok iyi oluyor. İki tane bilgisayarımız zaten var. Bir tanesini de dizmek üzereyiz. Şunları da dizersek bir tane kasa kalıyor arkadaşlar. Onu da dizdiğimiz anda müşteri sayısını 3'e çıkartabiliriz artık. Evet, kasamız eksik kaldı. Onu da alacağız. Bugün gelen müşterilerle hemen hızlı bir şekilde alabiliriz. Müşteriler gelin bakalım.
Abici bilgisayar oynayacağım.
Tabii ki müşteriden bakayım 3 tane yokmuş ki. Ah be, 2 tane varmış. Seni oturtamayacağız.
Abici ben de geri giderim o zaman.
Tamamdır, şunları onaylayalım o zaman arkadaşlar bize. 2 tane çok iyi. Oo, müşteri gerçekten geri gitti arkadaşlar. Olamaz, en dışarıya kadar çıktı. Keşke bir tane daha olsaydı, o zaman çok iyi olabilirdi. Biz şunları alacak 8000 paraları bir türlü kazanamadık ki müşterilere yemek yediremiyoruz. Ama yemek yedirirsek onun parasını da geri alabiliyoruz, çok iyi. Hatta şöyle bir bakalım arkadaşlar. %2,5 bakın. 4000'e bu yemekten yedirsek 2,5 fazlasını geri kazanacağız. 1,5 fazlasını geri kazanacağız. Çok iyi paralar. Ama yediremiyoruz.
Yeğen ben senin boşa kürek çektiğini, yanlış gemiye bindiğini de anladım.
He, kimlik kontrolü yapıyorum diyorum sana. Kimliğini göster hain.
Hain mi ne haini? Ben hain değilim, ben kekoyum. Bazen yalnız kalmak gerekir yeğen.
Müşterileri onaylayalım. 212'ye kasa etmez arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Bakayım bir. 26 saniye, çok iyi. Müşterinin bir tanesini de yeni onayladık. Bayağı güzel şekilde paralar kazanıyoruz. Üçüncü bilgisayarı dizmek üzereyiz. Bir tane kasa alması kaldı. Şu müşterilerden gelen parayla eder mi bilmiyorum. Şöyle bir bakalım bir tane. Aynen, tekrar hatırlayalım. Fiyatlarını aklında tutalım. 450. Oo, ikisinden gelen parayla yetmeye de bilir. 4 dakikalık mı oturduydu bu? 1 dakikalık oturdu galiba. Aha, yetecek. Tamamdır. Şundan gelen parayla bir tane de bilgisayar kasası alabiliyoruz. Çok iyi arkadaşlar. En güzel şekilde hemen hızlıca alabiliriz. Evet, 10 saniyesi kaldı. 10 saniye sonra tamamdır. Onu da onaylamış olacağız. Evet, şöyle bekleyelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır. Aşçıların parasını da ödemiyoruz ama zaten boşa gidiyor süreleri. Keşke onlardan daha fazla para kazanabilseydik. İki tane bilgisayarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir tane 1000 dolar yaptığımız anda zaten hemen yemeğini ödüyoruz. 506. Evet, kasamız da hazır. Çok iyi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle. Şu kasayı da aldığımız anda 3 tane bilgisayara çıkarttık sayıyı bakın. 3 dakikalık ikisi de oturdu. Bunları onaylayalım. Evet, şöyle bir tane bunu, bir tane bunu onaylayalım. Çok güzel, bunlardan da iyi para gelir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde internet kafemizi geliştirmeye devam ediyoruz ve bilgisayar sayımızı 3'e çıkarttık arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.